Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte toplamda 110 tane karakter paketi efsanevi veren 30 elmaslık kazı kazanı test edeceğiz. Her zamanki gibi toplamda 10 tane açacağız. Eğer karlı gelirse açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Daha öncesinde 115 mega paket veren, 120 ultra paket veren, daha doğrusu vermeyen kazı kazanları da test etmiştik. Bugün 30 elmaslık kazı kazanı test edeceğiz. Öncesinde arkadaşlar, geçenki videomda da duyurduğum gibi yeni kanalımız Mobloyun Akademi kanalına hepinizi davet ediyorum. Şöyle arkadaşlar, her gün 3 tane ilginç bilgi olmak üzere Shorts videosu yayınlıyorum. Sizler de bu kanala abone olup beraber sizlerle birlikte öğrenebiliriz ilginç bilgileri. Bu şekilde. Umarım o kanalımızdan da belirli bir kitle elde edebiliriz. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar açıkçası. Bayağı bir video yaptım, stokladım şu anda. Yaklaşık bir 15-20 gün kadar yetecek kadar video stokladım. Eğer ki ilgi gelirse kanala devam ederim. Yani 3-4 gün uğraştım diyebilirim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? 30 elmaslık kazı kazanımızı deniyoruz. 110 tane karakter paketi efsaneviyi çıkartabilecek miyiz? Tabii ki bunun bir imkanı olduğunu bilmiyorum artık. Bir tane karakter paketi, bir tane karakter paketi. 545 şans olur, olur. 30 elmasa olur arkadaşlar. Yani güzel diyebiliriz. Alınır yani 30 elmasa 545 şans. Bence güzel yani. Bu şekilde. Karakter paketi efsanevi, karakter paketi efsanevi 22 zümrüt de olur. O da güzeldir. Tamamdır. 55 elmasa 22 zümrüt almış olduk. İkinci kazıma işlemini yaptık. Üçüncü kazıma işlemine gelelim. Artık şöyle büyük bir ödül alabilsek çok çok daha güzel olacak. Ne geliyor? 20. seviye paketi aldık. Üçüncü kazıma işlemimizden. 20. seviye paket hızlıca açalım. Evet, Aslan Savaşçı'ya kart aldık. Kalanı da tabii ki elmasa dönüşüyor. Tekrardan kazıma işlemine devam ediyoruz. 3'ü kazıdık. Sanırsam 4'ü kazıyacağız şu anda. 3x gol diyor. 3x gol de olur aslında ya. Olmaz değil. Fena değil yani 5 tane 3x gol. Tabii ki daha biz 3x golü açamadık. Açtıktan sonra güzel olacak. Kaçıncı kazıma işlemi? 5'i mi yaptık? Sanırsam arkadaşlar yine karıştı. 5. kazıma işlemi diyelim biz buna. Evren gezgini istemiyoruz. Sakın evren gezgini verme bana. Maalesef ki evren gezgini verdi. 5. kazıma işlemimizi de yaptık. 4 elmas aldık. Zarara soktu. 26 elmas zarar ettik bu sefer. Soldan 3.'yü seçtik. 6. kazıma işlemini yapıyoruz. 27 zümrüt olur. Güzel. Tamamdır.
6. kazıma işlemimizi de yaptığımıza göre 7. kazıma işlemimizi yapıyoruz. Umarım bir karışıklık olmamıştır. 14.000 altın istemeyiz. Maalesef ki 14.000 altın geldi 55 elmasa. Ama pardon, 30 elmasa. Evet, yine bir kazıma işlemiyle karşı karşıyayız. Ne geliyor? Evren gezgini, sakın bir tane kart verme o evren gezginine. Sanırım bu kazı kazan biraz zararlı olacak gibi arkadaşlar. Çok dandik ödüller almaya başladık. Başlarda aslında güzel ödüller alıyorduk. Fakat sonradan ödüllerimiz dandikleşmeye başladı. Karakter paketi efsanevi yakalarsak fena olmaz. 19 zümrüt idare eder diyebiliriz. Güzel de değil, kötü de değil. Hayır. Bir tane özel kazı kazan kazıdım yanlışlıkla. Hızlıca kazıyalım. Oo, efsanevi paket. Çok güzel. Güzel arkadaşlar. Özel kazı kazandan tutturabilecek en iyi ödül herhalde bu. Yanlışlıkla kazıdık ama efsanevi paketi çıkarttık. Kara büyücüye kart aldık. 62'de elmas. 30 elmaslık kazı kazandan devam ediyoruz. Kaçıncı oldu saymadım ama hadi buna 8. diyelim. 18 tane zümrüt aldık bu sefer de. Yani genel olarak bu kazı kazanlardan zümrüt çıkıyor arkadaşlar. 8.'yi yaptık. 9.'yu yapalım bakalım. Zümrütümüz de 4000'e yaklaştı. Eğer zümrüt kasmak istiyorsanız sizler de buradan zümrüt kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine zümrüt aldık. 23 zümrüt güzel. Son kazıma işlemimizi de yapıyoruz. Sonraki kar zarar durumuna göre devam edebiliriz. Bir analiz yapmamız lazım. 575 şans güzel olur. Karakter paketi efsanevi de güzel olur. Acaba hangisi? İkisi de güzel olur şu anda. Son şeye kaldık. Evet, şans kartı aldık. Bence güzel yani 575 şans kartı. Şimdi genel olarak kârda mıyız, zararda mıyız? Bunun hesabını yapacak olursak arkadaşlar sanırım yani 300 elmas verdik. Yine yaklaşık 150 zümrüte yakın kazandık. 2 tane şans kartı kazandık. 575, %575 şans kartı kazandık. Bence kâr ettik denilebilir bundan da. O yüzden bir 3 kere daha kazıyalım yine sizlerle birlikte. Karakter paketi efsanevi şu an kazıyamıyorum. 19.500 altın aldık. İlk kazıyışımızı yaptık. 10. kazıyışımızdan sonra ikinci kazıyışımızı yapıyoruz. Artık güzel bir ödül alırız ya. 115 karakter paketi efsanevi göremiyoruz bile. Evet, bu zarar arkadaşlar. Bu külliyen zarar. Bir tane evren gezgini kartı. Tabii ki o da elmasa dönüşüyor. Son kazıma işlemimizi de yapıyoruz. Bakalım bize ne veriyorsun? En sağ tarafı seçtik. Karakter paketi efsanevi alırsak güzel diyeceğim bu kazı kazana. 16.000 altın. Altın verme be. Yok, maalesef altın aldık.
Yani bu şekilde genel olarak kârda mıyız, zararda mıyız buna bakacak olursak bence kârdayız ama tadında <laughs> bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Ödüller sonradan kötüleşiyor. Yani bir 10 tane kazıdıktan sonra bu kazı kazanları tadında bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bir tane de 180 zümrütlük 1 milyon menajer parası veren kazımamız yok mu peki? Neler veriyormuş? Binlerce zümrüt, aksesuar, şans kartı, seviye paketi, 3x gol gücü ve karakter kartı kazanma şansı. Yani buradan bir menajer parası tuttursak çok güzel olacak. En sol tarafı seçtim arkadaşlar. 1 milyon menajer parasını gördük. Var mı öyle bir ihtimal? Plazma forma istemiyoruz. 1 milyon menajer parası istiyoruz. Maalesef plazma forma geldi. Bizim plazma formamız tamam mıydı? Bilmiyorum. Bakacağız. 12 tane kart aldık. Ödül al dedik. Bence plazma forma fena olmadı arkadaşlar. Bir bakalım biz plazma formamıza. Tamamlandı mı? Yok. Daha tamamlanmamış ama iyi derecede kart aldık diyebilirim. 20 kart kalmış. Bu şekilde. Evet, kazı kazanlarımızı kazıdık. Videomuz 7 dakika 45 saniye olmuş. Ne yapalım? Siz de gidelim Flash Punk'ımızla güzel bir maç atalım bakalım. Aslında bu 180 zümrütü de bir videomuzda denesek hiç fena olmayacak arkadaşlar. Yani 180 zümrüt güzel olabilir diye düşünüyorum. Direkt 12 tane plazma formayı kaptık. Evet, güzel. Solda başlıyoruz. Haydi bakalım. Hayır. Rakibimiz çok erken kullandı özel gücünü. Bir an telaşa kapıldım. Ama dojladık. Güzel bir şekilde hem de. Üçüncü golümüzü de attık. Aa, oyun donuyor. Oyun donma. Ulan oyun donuyor. Dojlamaya çalıştım. Yine MS'ler MS'ler arkadaşlar. Maç 3-3. Yerden bir golümüz yok mu? Yokmuş. 4-3. Top ışınlanıyor resmen. Beşinci golümüz gelir mi? Gelmedi. Yerden atamadım maalesef. Yerden atsaydık onu atmıştık kesin de atamadık. Bu sefer yerden. Haydi farkı açmamız lazım. Farkı açmamız lazım. Maç 4-3. Güzel. 5-3 yaptık. 53 saniye var. Oo, şu MS girmese çok daha güzel olacak. Yerden atabilsek şu topu. 2x'e bastım. Çok güzel. Rakibin büyük kafasını da dojlamış olduk bu sayede. Oo, abicim bu ne?
Rakibi buzladık. Atalım artık. Çok güzel. 7-4 yaptık maçımızı. Sus işareti yapıyor rakibimiz. Yerden bir gol. Mükemmel. 8-4. Ya ama oyun donma be abicim ya. Lütfen donma ya. Bak ne güzel maç atıyoruz şurada. Donuyorsun. Ayıptır, günahtır. Top adamın içinden geçiyor. Bir şeyler oluyor. 8-6. Ben bu donmayla maçı kazanabilir miyim bilmiyorum. Çok saçma şekilde donuyor oyun ya. Neyse 17 saniye kaldı. 17 saniye idare edeceğiz arkadaşlar. Kaybetmemeye çalışacağız. Yerden çok güzel goller atıyoruz. 9-6 yaptık ama bak donma gülüm, donma gülüm. <laughs> Az kaldı, donma gülüm. 9-7. Yerden yine çok güzel gol attık. Yerden gollerimiz sağ olsun, bu maçı kaybetmiyoruz arkadaşlar. Top yerinde dur. Allah için yerinde dur. <laughs> Top sağdan sola ışınlandı. Güç bela maçımızı kazandık diyebilirim arkadaşlar. Evet, maçımız bitti. Rakibimize şöyle bir bol şans dileyelim. 28.000 altını da Flashbank sayesinde almış olduk. Videomuzda 10 dakikayı geçmiş arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için bu teklif ne kadarmış? 5 lira. Fena değil ama 3x golü aşmak lazım bu teklif için. O şekilde bende de bayağı bir şey var ya. 3x gol var. Bakalım mı arkadaşlar ne kadar varmış? Lan nerelere giriyorsun oyun? Heh. 1349 tane 3x golümüz varmış arkadaşlar. Yani fiyatı düşerse alabilirim şu 3x gol şeyini. Hayır, girme Google Play Store'a. Girme girme girme. Tamamdır. Oyunda dondu şu anda. Bekliyoruz. Neyse biz videomuzun kapatılışını yapalım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kapatamıyorum.